Öncelikle ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için ve bu kadar yakından takip ettiğiniz için de tebrik ediyorum sizi. Türkiye'de bu süreci bu kadar detaylı uzun zamandır takip eden bir yayın kuruluşu olarak sizlerle çalışmaktan çok mutluyum ve sizlerden de çok zaten güzel bilgiler alıyorum. Şimdi COP20'de neyi hedeflemiştik ona bir bakalım isterseniz. Çünkü COP26'yı bitirdiğimizde şöyle bir ortama girmiştik. Paris Anlaşması'nın ikinci dönemi aslında Glasgow'la beraber ortaya çıkmıştı. Çünkü kurallar çerçevesi tamamlanmıştı. Burada çok önemli bir hedefimiz vardı bizim. Çok katmanlı eylem, çok katmanlı yönetişimin Paris'te tüm düzeydeki hükümetlerin rolünün kabul edilmesiyle beraber aslında hayata geçmesini bekliyorduk. Time for Multi-Level Action dedik o zamanki mottomuz, yani çok katmanlı yönetişim zamanı. Buna da şöyle bakmıştık, Amerika'dan Japonya'ya, işte Dominika Republic'ten, Cumhuriyeti'nden Afrika'ya kadar baktığımız birkaç tane bir ülke vardı o dönemlerde. Bunların hepsi yeni ulusal bildirim sundular ve bu ulusal bildirimin çoğu daha iklim açısından daha güçlüydü. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de kent ve belediyeleri sürece katmışlardı. Bölgesel ve kentsel yönetimleri. Biz bunun sadece gönüllü bir süreç olmasını değil, bir UNFCCC yani iklim sözleşmesinin bir parçası olmasını istedik ve bunu kabul ettirdik. Glasgow Paktı'nın içerisinde Multi-Level Action yer alıyordu ve Mısır'a gelirken de şunu söylemiştik. Evet, şimdi bunu hayata geçirme zamanı. Multi-Level Action Delivers. O bizim mottomuz buydu ve ne mutlu ki aslında tam da Mısır hükümetinin başkanlığındaki COP'un da sloganıyla da son derece uyumlu. Bu açıdan bakıldığında bizim şöyle bir daha ilginç bir süreç oldu. Mayıs ayından itibaren Mısır hükümetiyle beraber yoğun bir iletişim içerisine girdik. Çünkü onlar da bize yaklaştılar ve dediler ki evet, bizim hayata geçirmek istediğimiz bazı öneriler, projeler var. Bunlardan bir tanesi kentlerle ilgili. Ve bu oldukça güzel bir öneriydi. Çünkü beraber şekillendirme fırsatını elde ettik. Birleşmiş Milletler'in bu alandaki uygulayıcı kuruluşu UN Habitat'la beraber. Aynı zamanda bizim yaklaşık 10 yıldır talebinde bulunduğumuz bir başka süreç vardı. İklim konferansı çerçevesinde hem çevre ve iklim ya da pardon çevre ya da iklim ve kentleşme, altyapı, ulaşım, kamu hizmetleri bakanlıklarını bir araya getirmek istiyorduk. Biz bunu ilk defa 2013'te Warshaw'da dillendirmiştik. Bu iki süreç ki bu sene başında Habitat da buna uygun bir karar aldı. Aslında bu hem bir yeni girişim hem bu bakanlıklar toplantısı süreç içerisinde birbiriyle örtüşmeye başladı ve bizim de tam istediğimiz noktaya geldi. Bu açıdan bakıldığında şunu düşünüyoruz. Mısır Paris'in ikinci aşamasının çok katmanlı bir hareketi olarak dönüşmesi için tam bir sıçrama fırsatı. Bu açıdan bakıldığında oldukça umutluyuz ve somut sonuçlarını da görüyoruz zaten.